The president underwent a comprehensive examination, including diagnostic vascular studies. Bilateral lower extremity ven- ven- venous Doppler ultrasounds were performed and revealed chronic venous insufficiency, a benign and common condition, particularly in individuals over the age of seventy.
Hem ayak bileklerindeki şişkinlik hem de diğer ülke başkanlarıyla tokalaşırken dikkat çeken deri rengindeki değişiklik, Başkan Trump'ın bir hastalığı olduğu iddialarını gündeme getirmişti. Beyaz Saray'da konuya dair açıklamalarda bulundu. Trump'a özellikle yetmiş yaş üstü bireylerde görülen kronik venöz yetmezlik teşhisi konuldu.
Well, I haven't thought about it because we're looking at Ukraine right now.
Beyaz Saray Trump'ın bu hastalığı dışında sağlığının gayet yerinde olduğunu söyledi.
Importantly, there was no evidence of deep vein thrombosis or arterial disease.
Ayrıca Trump'ın elindeki farklı deri dokusuna dair de açıklama yapıldı. Sık sık tokalaşmaktan ve aspirin kullanımından kaynaklanıyor denildi.
This is consistent with minor soft tissue irritation from frequent handshaking and the use of aspirin, which is taken as part of a standard cardiovascular prevention regimen.
Peki bacaklarda ve ayak bileklerinde şişkinliğe neden olan kronik venöz yetmezlik hastalığı ne?
Veins really aren't doing their job. They're not returning the blood back to the heart, and that's why you see swelling.
Uzmanlara göre söz konusu hastalık endişe verici değil.
It's basically not alarming information, and it's not surprising.